Bu bölümde Datareader nesnesinin kullanımını göreceğiz. Datareader nesnesiyle SQL Command tarafında çalıştırdığımız sorgu sonucundaki gelen, seçilen verileri atadığımız yerdir Datareader. Hemen bunun için bir tane buton koyacağım. Özelliğine de text özelliğine kayıt seç diyeceğim. Hemen click event'ine girip kodlarımızı yazalım. SQL Command'da gene bir sorgu çalıştıracağım. Fakat bu seçme işlemi olacaktır. Ve execute non-query değil, execute reader metodunu çağırarak çalıştıracağım bu sorguyu. Bağlantımızı açalım. Bir SQL Command nesnesine yine SQL cümlemi yazacağım. Bu sefer seçme işlemi yapacağız. Select yıldız from kitaplar diyerek kitaplar tablosundaki tüm kayıtları seç demiş oluyorum. Neredeki veri tabanı? Bağlantı nesnesinde tanımlanan veri tabanı. Şimdi sorgumuzun sonucunu nasıl çalıştıracaktık? Cmd.execute reader ile. Bu sorgu sonucunda kayıtlar seçilecek. Fakat bu seçilen kayıtlara erişebilmem için bunu bir nesneye atamam lazım. İlk olarak biz burada Datareader nesnesini göreceğimiz için Datareader nesnesini atayacağız. SQL Datareader nesnemize. Hemen başına geliyorum. SQL Data Reader diyorum ve bir isim vereceğim. DR diyerek veya kayıtlar diyebiliriz. Kayıtlar adındaki Datareader nesneme Execute Reader metodu sonucunda seçilen kitaplar atanacaktır. Zaten şu anda iki tane kitabım mevcut. Bu iki kitabın kayıtları kayıtlar adında Datareader nesnesinde olacak. Peki gerçekten burada kayıt var mı yok mu? Yani bunu nasıl anlarız? Kayıtlar Data Reader'ı okuma yapıyorsa kayıt var demektir. Hemen kontrol edelim mesela. Eğer kayıtlar.read okuma yapıyorsa mesajda bize kayıt var desin. Çalıştıralım uygulamamızı. Kayıt seçe basıyorum. Bakın kayıt var dedi çünkü iki tane kitap ismi seçti ve execute reader okuma yapıyor burada. Peki bu kayıtlara nasıl erişeceğim? Örneğin tüm kayıtlara erişmek istiyorsam bu data reader içerisindeki kayıtları döndürmem lazım teker teker ki satırlarına erişeyim. Fakat hani ilk satıra erişmek istiyorsam ben hiçbir döngü işlemi yapmama gerek yok. Eğer okuma işlemi yapıyorsa kayıt var demektir ve oku diyebilirim. Nasıl? Örneğin mesajda ben kayıt var yerine ilk seçtiği kaydın neyini göstereyim? Kitap adını ve sayfa sayısını göstereyim mesela. İki hücreyi birden göstermek istiyorum.
Nasıl yapacağım burada? Artık benim kayıtlarım nerede? Kayıtlar adındaki data reader'da. Mesajda göster. Neyi göster? Kayıtlar data reader'ın içerisindeki hangi hücreyi? Kitap adı hücresini göster. Şu anda bunu çalıştırdığımda bana neyi verecektir? ASP.NET 4.0'ı verecektir. Çünkü ilk kaydımız ve benim istediğim hücre bu. Çalıştıralım. Kayıt seçe basıyorum. Gördüğünüz gibi ilk kaydın kitap adını verdi. Kitap adıyla birlikte arada bir tire olsun ve gene kayıtlar data reader'ın içerisindeki sayfa sayısını versin. Şimdi çalıştıralım. Bakın burada bu hücrenin içeriğini string'e dönüştürüyorum mesajda. Butona basıyorum. ASP.NET 4.0 1000 sayfa şeklinde mesajda bunu verdi. Bunu mesaja değil, label'a, herhangi bir kontrole de atayabiliriz. Örneğin bir list box ekliyorum. List box'ın içerisine kitap adı, yazarı ve sayfa sayısı şeklinde doldurayım. Kayıt seçi tıkladığım zaman bakın burada bu şekilde bunu message box'ta değil de list box'ta göster dediğim zaman sadece ilk kaydı gösterecektir yine. Tüm kitapları göstermeyecektir. Burada bir döngü kurmam lazım. Buraya while döngüsü kurabilirim. While ne diyeceğim? Kayıtlar nokta read okuma yapıyorsa, yazamadık. Kayıtlar okuma yapıyorsa buradaki kodu çalıştır. Kodda ne olacak? Mesaj değil de şurayı keselim komple. Evet. Listbox 1 nokta yazamadık. Items add. Listbox'a öge ekle, nesne ekle. Neyi ekleyecek? Direkt kestiğimi. Yani kayıtlar data reader'ının içindeki kitap adı hücresini, sayfa sayısı hücresini, hatta şuraya bir tire daha koyalım ve kayıtlar data reader'ın içerisindeki yazarı da eklesin. Evet. Uygulamamızı şimdi çalıştıralım. Butona basalım. Bakın kitabın adı, yazarı, sayfa sayısı, adı, yazarı, sayfa sayısı şeklinde veri tabanından aldığım bu değerleri yazdırdım. Tabii burada yıldız kullandığım için tüm hücrelere erişebiliyorum ama ben burada sadece kitap adını seçtiğim halde burada gelip de yazarı listele dediğim zaman bu sefer listelemezdi. Tıklıyorum. Gördüğünüz gibi hatayı verecek çünkü sadece kitap adı hücresi seçili. Sen bu kayıtlar data reader'ında yazar adında bir değer yok diyecekti bana. Bir hücre seçilmemiş diyecekti.
Bu şekilde böyle yaparsam da sadece kitap adını listeletmiş olurum. Kayıtlar data reader'ında kitap adı hücresini listele. Bu sefer de sadece kitaplar alt alta isimleri yazılacaktı. Datareader nesnesinin kullanımı da bu şekilde.